Hakan'cığım, herkesin bir hayali vardır değil mi? Karavan hayali. Senle benim olduğu gibi dağları bayırları gezecektik. Mangallar yakacaktık. Neredeyiz biliyor musunuz dostlar? Salihli gezimiz devam ediyor. Emre nereye geldi? Çılgınca bir şey yaptık. Bugün Baykar Karavan'a geldik. Kimle tanışıyoruz? Hikmet kardeşimle. Hadi gelin bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Emre abicim.
Hikmet'ciğim ne haber?
İyi abicim, sen nasılsın?
<laughs> Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Arkadaşlar tanıştırayım Hikmet. Hikmet kendini tanıtsana, Esnafım T V seni bir tanısın.
Merhaba. Ben Prefabrik Prime Villa olarak geçiyoruz. Manisa Salihli bölgesinde e, prefabrik işi yapıyoruz. Hem karavan hem de kendimiz prefabrik işi yapıyoruz.
Bak ben karavan diye geldim, prefabrik de çıktı. Biz buna ne diyoruz?
Aynen, prefabrik işi de yapıyoruz.
Bingo diyoruz.
<laughs> Aynen.
Promosyonlu geldik. <laughs>
Yani e, bu tarafta ve İzmir, e, Ege bölgesinde çok çalışmalarımız oldu. Hala çalışmalarımız İzmir tarafında devam ediyor.
Çok güzel.
Afyon, Uşak olsun, Manisa Salihli olsun, e, İstanbul olsun. İstanbul'da mesela kendimize ait fabrikamız var. Orada üretim yerimiz orası. Burada da karavan arkada fabrikamız var. Karavan imalatımız da burada. Mesela karavanlarımızı yurt dışına da gönderiyoruz. Burada üretiliyor, dışarıları da gidiyor.
Her yere gönderiyorum diyorsun.
Aynen, her yere gönderiyoruz.
Hakan gel şu karavanlara bakalım. Hikmet'ciğim gel. Bizi bir gezdir bakalım.
Bakalım abi.
Bunları burada mı üretiyorsunuz?
Aynen, bunları burada üretiyoruz abi. Arka tarafta e, fabrikamız var. E, üretim yerimiz burada.
Çok güzel. Vay.
Bunların malzemesi şöyle. Diğer e, karavanlardan ayıran özelliği şu.
Ne?
Şimdi bunlar fiberglass monoblok bir karavanlardır. Yani te- tek kalıp olarak e, dökümden çıkar. Ha, tek parça.
Tek parça bu.
Şimdi diğer karavanlar gibi yok böyle e, herhangi bir su sızma olsun ya da bir patlak çatlak verme olasılığı yok. Yani diğer yani diğer fir- firmalar gibi bizim e, diğer firmalardan ayıran özelliğimiz monoblok fiberglass olması.
Mümkün değil öyle bir şey diyorsun tabii. Çok iyi.
Şimdi bizim malzemelerimiz e, yani kaliteli ve düzgün olduğu için düzgün olduğu için fiyatlarımız biraz diğer karavanlardan daha fazla, daha yüksektir birazcık. E, yani üç metre, yani şöyle abi.
Değil mi? Evet. Hakan gel gel bak şu an karavanın içinden konuşuyoruz. on numara.
Yani bunların uzunlukları değişiyor, yani boyutu değişiyor.
Birazdan detaylı da göstereceğiz.
Hepsi bizim elimizde. Şimdi sen bunu istersen dört metre iste, biz dört metre yaparız. Bunların hepsi bizim elimizde.
Yani talebe göre, talebe göre istediğin tasarımı, istediğin şeyi yapıyorsun.
Bunların yapımı, her ha, talebe göre, isteğe göre iç dizaynı, iç dizaynı olsun, modeli olsun, nerede ne olacağı, yatağın yeri, oturmak istediğin yer. Mesela ben sana iki tane model gezdireceğim şimdi.
Evet.
Göstereceğim modelin ikisi de aynı ama iç tasarımı farklı.
İç tasarım farklı oluyor değil mi?
Ha, tabii. Birimiz, birinin yatağı burada, örnek veriyorum burada. Birinin yatağı da direkt girdiğin zaman da sağda.
Sağ ol.
Şuradaki sanki biraz daha büyük görünüyor. Bunun ölçüleri ne?
Şimdi bu bu e, Jaguar modelimiz abi. Bu son Jaguar olarak geçer. Bunun ölçüleri iç kısmı dört metre, dış kısmı beş metre.
Kullanım alanı dört metre yani rahat.
Kullan tabii kullanım alanı dört metre.
Bayağı büyük.
Şöyle anlatayım.
Çekil bakayım bakayım. Gel bakayım buraya.
Bu e, en büyük modellerimizden biri.
Aa Hakan bak bunda iki ayrı yatak varmış. Tam benle sana göre. Mis.
Bu e, yani isteğe göre iki ayrı yatak yapabiliyorsun. İstersen mutfağı arka tarafa taşıyabiliyorsun. Biraz, birazdan göstereceğim mesela karavan gibi.
Şey oluyor mu? Bu e, imalatta bunu yapıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii imalat yerlerini değiştirebiliyoruz.
Anladım. Bizde ne olacak Hakan? Karavan olacak. Bagaj olarak sadece mangal seti. Başka bir şey gerek yok. Mangal seti oldu mu yetiyor. Baya baya kullanışlı.
Kapaklarımız yani e, şeyde tabii kilitli.
Kilitli zaten. Tabii emniyetli.
Karavanlarda genellikle böyle olur zaten.
Evet. Gayet güzel. Aslında bir küçük mini çekirdek aile de burada yaşayabilir. Değil mi?
Yaşar ya. Tatile gideceksin mesela.
Tatilde tabii takılacaksın, yaşayacaksın, edeceksin.
Ya otel otele şimdi elli bin lira para ödeyeceğine biraz paranı biriktireceksin.
Duş mu, tuvalet mi?
Aynen orası şöyle geçebilirsiniz.
Bir bakalım oraya da. Bakalım buraya da.
Hem duşun hem lavabon.
Duşu, tuvaleti.
Aynen.
Daha ne olsun? Gel öbürüne de bakalım.
Tamam.
Şimdi Esnafım T V izleyicileri neyi merak ediyor?
Neyi merak ediyor abi?
Biz böyle gittiğimiz esnaflarda, işletmelerde kampanya yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi senin karavanlar güzel. Maşallah işin hakkını da vermişsiniz. Bir de prefabrik vardı değil mi?
Eyvallah. Aynen.
Oraya da geleceğiz.
Tabii tabii sıkıntı yok abi.
Şimdi şu karavanlarda Esnafım T V izleyicilerine, takipçilerine indirim istesem yapar mısın?
Tabii ki. Senden gelen müşterilere şöyle bir kampanya yapayım hatta.
Ne, ne yapabiliriz?
yüzde on beş indirim. Benden sıkıntı yok.
yüzde on beş. Anlaştık mı?
Anlaştık. yüzde on beş indirim.
Bakın esnafım tabii.
Prefabrikte de karavanda da sıkıntı yok.
İkisinde de mi yapıyorsun?
İkisinde de yapıyorum.
Bakın arkadaşlar hem prefabrikte hem karavanda. Esnafım T V takip ediyoruz diyorsunuz. Esnafım T V takip etmeyene yok ama, tamam mı?
Yok. Takip etmeyene yok.
yüzde on beş indirim. Şimdi size prefabriği de göstereceğiz. Onlarla ilgili de bilgi alacağız.
Şu karavanı size göstereyim. Biraz öncekinin aynı modeli.
Hakan'cığım.
Ama iç dizaynı değişik.
Sizi önden alabilir miyim? Hakan Bey buyurun. Vay Hakan.
Geldim abi.
Bu sipariş kesin kadın birine ait. Çünkü mutfağı daha büyük tutmuşlar.
Şimdi olayını anlatayım size.
Değil mi? <laughs>
Kadın, ben dedi mutfağımı geniş istiyorum.
Evet.
Ee, yani sonra eşi dedi ben dedi yatağı büyük istiyorum.
Bir artı bir evin mutfağı gibi olmuş.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Kavga dövüş, kavga dövüş. En son kadına arkaya dedim büyük yapalım. Yatağı da buraya büyük yapalım.
Yatağı kapı eşiğine koyayım.
Ha, en son adamlar ayrılacak.
<laughs>
Kadınla adamı burada ayıracaktık ya. İkisinin de gönlü olsun dedik.
İyi yapmışsın. Yatak da büyük, çift kişilik olmuş.
Heh, yata yatakta çift kişilik yaptık büyük.
Mutfak da baya geniş. Bir artı bir mutfaklar gibi baksana.
Aynen mutfağımız gerçekten güzeldir.
On numara ortam yemin ediyorum.
Ya tatil bölgesine gideceksin, mis gibi şuraya geçeceksin, ilk kahveni içeceksin.
Tabii canım. Babacım ne tatil bölgesi ya. Bu benden Hakan'da zaten olsa biz daha değil mi? Ev yüzü görmeyiz Hakan.
Şimdi bu prefabriklerden biraz bize bahset.
Bu e, bu prefabriğin çelik modeli abi.
Şu içinde olduğumuz olay nedir?
Şimdi bu, bu prefabrik değil.
Demir kubbe gibi bir şey görünüyor burada şu an.
Bu bungalov. Ama çelik bungalov modelimiz. Üretim yerimize girince e, çelik yerinde bir nokta iki kalınlığından başlar. Sonra üretile üretile üç milime kadar bizim çelik kalınlıklarımız e, yani montajda olsun üç milime kadar çıkar. Çelik bungalovumuz isteğe göre e, iç dizaynı aynı karavandaki gibi. Nasıl? Biraz önce dedik ki önde yatak, arkada mutfak olmuş.
Evet.
Aynı çelikte de öyle. Adam mesela ister odamı sağ tarafı istiyorum ya da yatak odalarının hepsini yukarıda istiyorum, mutfağımı altta istiyorum gibi bir sürü müşterinin isteğine göre biz ona göre üretiriz, ona göre yaparız. Sıkıntı yok.
Tamam.
Güzel, çok, çok iddialıyız.
İddialıyız diyorsun ya.
Çelikte çok iddialıyız. Prefabrik ve çelikte gerçekten e, lüks evler yaptık. Çok güzel çalışmalar yaptık.
Şu an ortalama böyle orta kesim bir prefabrik evin maliyeti ne olur mesela?
Mesela
Ben geldim dedim ki Hikmet bana bir yüz metrekare prefabrik ev yap ama böyle hakkını ver yani.
hakkını verdiğimiz zaman şöyle söyleyeyim sana abi. Prefabrik kaba kurulum diyoruz biz ona.
Evet, kaba.
Mutfak dolabı, fayans, parke, zemin betonunu yapmıyoruz. Neden?
Yapmıyorsun.
Ha, e, yaptığımız zaman anahtar teslime göre yapıyoruz. Kişiye göre yapıyoruz. Ama yani ben sana öneriyorum ki diyorum ki abi mutfak dolabı, fayans, parke, zemin betonunu kendin yaptır. Kendin yaptırırsan zevkine göre yaptırırsın mutfak dolabı, fayans, parke. Ben de yaparım. Önemli değil ama maliyet biraz daha fazla çıkar.
Fazla çıkar.
Hah.
Aynen.
Yani ben de kendimiz e, yani üretici olduğumuz için şöyle bir teklif sunuyorum. Eğer bunları kendin yaptırırsan örnek veriyorum metrekaresi yedi bin beş yüz lira, sekiz bin lira, modele göre sekiz bin beş yüz lira. Diyorum ki ben sana e, bu, bu projende bu fiyat çıkıyor. En son projeye göre güzel bir fiyat veriyorum.
Yapıyorsun yani.
Hatta şöyle bir şey daha söylüyorum. Biraz önce söylediğimi bilmiyorum. Çelikte de prefabrikte de mesela bu çelik prefabrikte e, verdim biraz önce fiyatını. Bu da on iki bin beş yüz on üç bin liradan metrekaresi başlıyor. on yedi on sekiz bin liraya kadar gidiyor.
Gidiyor.
Bunda da senin kanalını takip edene yüzde on beş indirim.
Aldık mı indirimi? Çelik'te de, prefabrikte de, karavanda da.
Sıkıntı yok. Bunda da, bunda da indirim, yüzde on beş indirim.
Güzel.
Ee, takip eden, gelen, beni bulan kişiye yüzde on beş indirim. Sıkıntı yok.
Emre geldi özel kampanya. Daha ne yapsın bu adam? Hikmetçim bu ne? Sanki şey gibi hem karavan hem prefabrik birleştirmişsin gibi. Bu ne?
Bu tiny house abi. Yani tiny house şöyle. Bu da tekerlekli.
Bu da tekerlekli.
Aynı karavan gibi. Ee, ama
Şey mi, Kemal Sunal'ın bir ara filminde vardı böyle ev taşıyordu evi götürüyordu.
<laughs> ya, onun aynısı bu.
<laughs> Onun gibi bir şey.
<laughs> Kemal Kemal Sunal'ın e, bu direkt tiny house'u.
Hakan gel bak, bu da çok güzel. Çift taraflı. Farz et arkada bahçen, önde bahçen gibi düşün.
Girmeli aynen öyle. Işıklandırmalar güzel bir.
Çok güzel olmuş. Ambiyansı falan da güzel.
Mesela buna bunun için gelen kişiye bu da satılık.
Satılık.
Sattım gitti.
Bunu da istiyorsanız satıyor.
Bu aslında satmıyordum bunu.
Bu teşhir mi burada normalde?
E, bu örnek olarak duruyordu yıllardır.
Evet.
Yani bir, bir iki senedir falan duruyor kendimin. Bunu da senin müşterilerin kim gelirse gelsin satacağım.
Ama yine yüzde on beş isterim ha.
Vereceğim. yüzde on beş indirim.
Anlaştık. Bunu istiyorsanız bunu da satsın size. Hakan bak içeri on numara.
Şimdi Hikmet'ciğim, prefabrik örneğin bu. Aynı zamanda senin kendi ofisin.
Biraz, ha, burası benim kendi ofisim abi. Ee, burada bütün görüşmeleri burada sağlıyoruz.
Ve bu yapı da sizin eseriniz.
Tabii aynen. Ke- tabii ke- kendimiz yaptık.
Sizin projeniz, sizin tasarımınız.
Yani kendimizin aynı.
Gayet de güzel, gayet şık görünüyor.
Ee, dışarısı kaplama, üzerinde farklı bir boya var. Ee, o yüzden betonarme gibi göz, gözüküyor.
Değil mi? Güzel olmuş, aynen.
Aynen, gel içeri gezdireyim seni.
Bir bakalım. Yalıtım falan da iyi bunların, değil mi?
Tabii tabii, yalıtım şöyle. on santim iç duvar, on santim dış duvar yaparsan prefabrikte kesinlikle hiçbir şekilde yalıtımda e, olsun, ses yalıtımında, ısı yalıtımında problem kesinlikle çıkmaz. Bir tane klimayla, şuradaki bir tane klimayla bütün her yere ısıtırsın da soğutursun da.
Kaç metrekare burası?
Burası seksen bir metrekare.
seksen bir metrekare.
Aha.
Evet, şu an içerinin sıcaklığı falan güzel.
Aynen.
Hikmet'in yaptırdığı, Hikmetlerin daha doğrusu yaptığı bir prefabriğin içindeyiz.
Ha, burası
Kendi ofisi.
bak mesela şöyle anlatayım ben sana. Standart bir bina istediğin zaman bunlar gözüküyor. Bu çelik ortalıktan gözüküyor.
Evet.
Neden? Alçıpan kaplama uygulanmıyor. Ee, direkt boyanıp geçiyor. Adam daha evine yaptırmak istiyor. Ben bunu her zaman oturmayacağım diyor. Normal standart bir bina istiyor.
Evet.
O zaman ona göre fiyat veriyoruz.
Ona göre veriyorsun.
Yani.
Normalde bunların gözükmeme ihtimali de var ama.
Tabii tabii bunlar gözükmeme ihtimali de var. Evet. Standart binada gözüküyor ama.
Anladım.
Örnek veriyorum, dışarıda ilk girdiğimiz yerde gözükmüyordu.
Gözükmüyor, doğru.
Tabii ki.
Ona göre giydirmesini falan yapıyorsunuz.
Tabii ona göre giydirmesi oluyor.
Güzel. Elinize kolunuza sağlık. Gayet güzel görünüyor. Duydunuz arkadaşlar. Hikmet'i tanıdınız, eserleri gördünüz ve kampanyayı kaptınız. Yani tamamen şeffaf, kalitesi şeffaf, projeleri şeffaf. Biz de ne diyoruz? Kampanyayı kaptınız. Hayırlı olsun. Hikmet'e çok teşekkür ediyoruz Hikmet'ciğim.
Her zaman, her zaman. Abi memnun oldum.
Esnafım T V olarak sana başarılar diliyoruz.
Memnun oldum ben de.
Esnafım T V hoşça kal. Hadi bakalım, bekliyoruz kampanyalara.
Görüşmek üzere.